Kitapların ve yazarların buluşma noktası Ön Söz'den herkese merhaba. Hadi gelin bu hafta sizler için neler hazırladığımıza bakalım. Konya Kitap Günlerinde İbrahim Günay ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Bir yazarın kitap yazarken dikkat etmesi gereken şeyler sizce nelerdir? Dili midir, içeriği midir, kapağı mıdır? Önemli olan nedir sizce?
Hepsidir yani onların ama kapakta önemlidir tabii.
Hı hı. Hı hı.
İçindeki başlık ve içerisindeki bilgiler de önemlidir. Ama hepsi diyorum.
Her eserinizin yeri elbette farklıdır. Ama sizin en önemli dediğiniz eseriniz hangisidir?
Şimdi iki tane kitabım var.
Hı hı.
Birincisi Aliya İzzetbegoviç Camisi'ndeki yapmış olduğumuz etkinliklerle alakalıydı kitap.
Hı hı.
Yani o camideki yapmış olduğumuz, Türkiye'de ilk defa camide panel, konferans, buna benzer camiyi hayatın merkezine taşıdık.
Hı hı.
Orada sosyal etkinlerin yapılması, orada halkla, mahalleyle, cemaatle ve dışarıdan gelen insanlarla beraber orada insanları toplamamız.
Hı hı.
O kitap benim için biraz daha ilk olunca onun heyecanı daha bambaşkaydı.
Hı hı.
İkinci kitabım da rahmetli Aliya İzzetbegoviç'in kitabı Halkım ve Ben Aliya.
Hı hı.
Burada Aliya İzzetbegoviç'in düşüncesini, mücadelesini ve hayatını anlatıyorum. Ve yapmış olduğu gençlikteki, gençlik yıllarıyla alakalı bir çalışmam kitabım.
Hı hı.
Bu da güzel ama birinci kitap daha biraz daha heyecanlı.
Hı. Yazdığınız iki kitapta Aliya İzzetbegoviç üzerine. Bu ilginiz, merakınız nasıl oluştu?
Aliya İzzetbegoviç Camisi'nde hem dernek başkanlığı yapıyorum, hem de Aliya İzzetbegoviç Kültür Sanat Eğitim Derneği Başkanı olduğum için onun için Aliya İzzetbegoviç ile alakalı yazılar yazıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İnşallah başka bir kitapta da başka bir şey yazarım inşallah. Yani inşallah.
İnşallah biz de okumak için sabırsızlanırız.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak genç yazarlara tavsiyeleriniz nelerdir?
Gençlerin e, okumasından daha fazla yazmasını istiyorum. Okumasından fazla kendilerini yazmasını, kendilerini anlatmasını istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Bana fırsat verdiğiniz için televizyonunuza ve yönetiminize ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Önsöz programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bosna'yı savunan adam Aliya. Aliya İzzetbegoviç, namı değer Bilge Kral, savaş yıllarında ömrünü, hayatının geri kalan kısmını Bosna'yı ve halkını savunmaya adayan bir adamdı. Avrupa'nın ortasında ikinci bir Endülüs trajedisine izin vermemek için Bosna halkını direnişi örgütleyen Aliya, ülkesine ve halkına en karanlık günlerde bir ışık oldu. Bosnalı ünlü sanatçı Dino Merlin'in dediği gibi, orada, güneşin doğduğu, yıldızların beklediği o yerde, orada, gökyüzünün berrak, bulutsuz olduğu o yerde, temiz ruhların sığınağı olan o yerde, gözlerin ışıldadığı, karanlıktan uzak olduğu o yerde, o tarafa çeviriyorum başımı.
O meydanda bir ses çağırmakta herkesi. Ben gözlerimi kapayıp kollarımı açıyorum ve rüyalarımı yüzsünler diye bırakıyorum. Bu kadar aydınlık olamazdı. Bu benim güzel avlum. Ve ben karanlığı ışık bilirdim Aliye. Sen olmasaydın.